Vuruyormuş değil mi?
Koşup zıplayıp at daha iyi gidiyor.
Bir şey yapıyorlar ya, kısa boylulara mini videolar yapıyorlar.
Amına koyayım.
Abi ben evde bir dilim kek yedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Neydim? Sizi öldürmek istemiyorum. Uzaklaşın. Kaşar.
Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu. Beni sevmiyordun bilirdim. Bir
Biliyorsun mesela yüksek duvarlarda bu kuleler merdivenli ve çok yavaş çıkıyor.
Ay. Devam devam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ama tutar bence burayı.
Bir taş bir beş altı kill yaparsan direkt ama sürekli taşı git al gel al gel.
Şey...
Tuzla Aydıntepe Mahallesi'nde genç bir abimiz kilitlenmiş kalmış.
Heh.
Vurun lan!
İşte bu dost. <laughs> Sen atma kanka, o neydi?
Amına koyayım, benimki niye gitmiyor? Lan! İzle izle, rahat ol, izle! Ya! Ne kokar var ya burası da.
Oğlum bu adamlar altı ay duşa girmiyor. Zehire basıyor.
Tukan abi sandım amına koyayım. Harbi kilo almış hali lan Tukan abinin. Yemin ediyorum kilo almış hali.
Evet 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 onu aç.
Önce bunu aç, arkada bir tane daha var, onu da açacağım, unutma.
Hadi. Hadi.
Kimse gelmiyormuş değil mi kapıdan şimdi?
Kimse. Gelin lan.
Bağır şunlara.
Oo.
Aha, içeriden biri geliyor, içeriden biri
Amına koyayım, adamlar dışarı çıkıyor. Kapadı kapadı ya. Kardeşleriniz için. Anneleriniz için. Kardeşlerim. Kazanacağız.